Ben bu noktadayım.
Peki.
Orada öyle de kalmalı.
Ümit Bey, ben bir şey...
Yani şunu sevmiyorum. Bu işte süre içerisinde şöyle mağdur oldum, böyle mağdur oldum. Hayır, ben bir siyasal mücadele verdim.
Ümit Bey.
Siyasal mücadele verdiğinizde mağdur da olursunuz, zafer de kazanırsınız, başarılı da olur. Bu siyasetin şeyidir, parçasıdır. Kimse ortada yani mağdurum diye dolaşmamalıdır. Bu benim
Ama mağdurluk Türkiye'de hep prim yapar bilirsin.
ya yapar ama ben öyle dolaşmıyorum.
Hocam bugün iktidara mensup iki gazetenin manşetinde MHP Genel Başkan Yardımcısı vardı ve günlerdir iktidara yakın gazeteler adeta MHP'ye yakın Orta Doğu gibi yayın yapıyorlar. Bunu neye bağlıyorsunuz? İktidar gazetesindeki bu MHP, iktidar gazetelerindeki bu MHP'ye, özelde Devlet Bahçeli'ye olan sempatinin kaynağı nedir?
MHP'de değişim başkanlık projesini Dolmabahçe'de yapılan pazarlığı tarihe gömecek. Tekrar ediyorum. MHP'de bir değişim, Dolmabahçe'de yapılan pazarlığı ve Erdoğan'ın başkanlık projesini tarihe gömecek. Çünkü MHP hızlı bir yükseliş süreci içerisine girecek. MHP'deki şu süreç bile toplumda büyük bir heyecan uyandırdı. Bu heyecan sadece MHP zemininde değil. Bu CHP zemininde de var, AKP'nin zemininde de var. Ve bu hani ha işte şurada bir değişim olsa da biz de gidecek yer bulsak diyen insanların heyecanı.
İktidar değişmenizi istemiyor.
Ama tabii AKP bu değişimi istemiyor. Onlar için tercih edilen barajın altında kalmış bir MHP. Bakın artık %12, %13'lük bir MHP değil. Barajın altında kalmış bir CHP. Bunu ilk defa şimdi demiyorlar, denemediler. 2011'de de MHP'yi baraj altında bırakmaya çalıştılar operasyonlarla.
Hani o operasyonları cemaat yapmıştı?
Bak. Hep o zaman birlikteydiler.
Amaç neydi?
MHP'yi baraj altında bırakmak. Ve bakın
Cemaat ne elde edecekti baraj altında bırakıp? İktidara yaranmış.
hayır, o zaman bir ortak çalışma süreci vardı. Ortak çalışma süreci vardı. Mesela ben bu polisler, tırnak içinde polis, ben onları polis kabul etmiyorum. Asla polis kabul etmiyorum. Çünkü ben polis akademisinde yıllarca öğretmenlik yaptım, hocalık yaptım. İnsan hakları ve anayasa dersi verdim. Ve polisin ne demek olduğunu bilirim. Polise de saygım vardır. Ama kendi yurttaşına, kendi ordusuna, kendi bürokratına, kendi aydınına tuzak kuran adam polis değildir. Casustur. Ve ben bu casusluğun arka planında ne olduğunu biliyorum. Bu casusluk için kiminle işbirliği yapıldığını ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki dönüşümün nasıl engellendiğini, bazı kadroların önünün açılması için bazı kurmay subayların, bazı generallerin nasıl kumpaslarla tasfiye edildiğini biliyorum. Buna rağmen bana dediler ki Ümit Özdağ, seni gizlice dinlemişler. Gel seni gizlice dinleyenler hakkında suç duyurusunda bulun. Ben dedim, suç duyurusunda falan bulunuyorum. Neden? Çünkü benim için suçlu iktidardır. Oradaki polis değil.
O polislere bu gücü veren AKP iktidarıydı. O polislere bütün bu toplumu dinleten AKP iktidarıydı. Bütün bu orduya, subaylara, silahlı kuvvetlerin dışındaki birçokdan sonra milliyetçi aydına yönelik bu operasyonları yapan, onları susmaya <coughs> zorlayan, Ergenekon psikolojik savaşıyla bütün bir toplumu yıldıran aslında AKP iktidarıydı. Burada cemaat değişik güçlerin araçları olarak iktidar dahil kullanıldı ama cemaatin de kendi gündemi vardı. Cemaat de kendi gündemini 17-25 Aralık'ta gündeme getirdi. Ha 17-25 Aralık bir darbe girişimi miydi? Hiç şüphesiz darbe girişimiydi. Ama yolsuzluk var mıydı? Hiç şüphesiz yolsuzluk vardı. 17-25 Aralık'a peki nasıl cevap verdi Recep Tayyip Erdoğan? Anayasayı askıya alarak devam. Ve 17-25 Aralık'ta Türkiye'de bir anayasa darbesi oldu. Yürütme yargıya müdahale etti ve yargının bağımsızlığını elinden aldı. Hani iktidardakiler darbe yapar mı? Yapar. İktidardaki darbe Türkiye'de 17-25 Aralık'ta olmuştur. Bugün bunu konuşmuyoruz çok fazla. Ama biz anayasası hükümetin istediği arzuda kullanılan bir ülkede yaşıyoruz. Hukuk devleti tırnak içine alınmış bir ülkede yaşıyoruz. Aslında burası hukuk devleti değil. Çünkü yargının bağımsızlığının sona erdiği bir ülkede hukuk devletinden bahsedilemez. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi'nin mücadelesi sadece ülkenin toprak bütünlüğünü, toprak bütünlüğümüz tehdit altında, milli kimliğimiz dağılma süreci içerisinde milli kimliğimizin savunulması mücadelesi değil. Aynı zamanda hukuk devletinin tekrar tesis edilmesi, parlamenter düzenin korunması, otoriter bir rejimin, tek adam rejiminin oluşturulmaması ve bütün bunların yanında dünya dördüncü sanayi devrimini yaşarken biz hala AVM inşa ederek istihdamsız büyüme gibi veya tüketimle büyüme gibi bir süreç içerisinde debelenip duruyoruz. Bunlarla mücadele. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki mücadelemi bunun mücadelesi olarak anlıyorum ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bu Türkiye'nin karşı karşıya olduğu dört sorunu aşacak gerçek siyasal parti olduğuna inanıyorum.
Dönüşüm olmazsa barajın altında mı kalacak MHP hocam?
Bugün gösterilen bütün yani kamuoyu anketi demiyorum. Ben kamuoyu anketi yaptığım için iyi bilirim kamuoyu anketinin ne olduğunu. Yani 1990'ların başında Türkiye'de çok kapsamlı kamuoyu anketleri yapmış bir insanım. Onun için anket nasıl yapılır, soru nasıl sorulur, hangi soruyu sorarsanız hangi cevabı alırsınız bilirim. Buradan hareket etmiyorum. Ama ben bugün ülkücü hareketin kolonlarının, bu binayı taşıyan kolonlar gibi nasıl sarsıldığını görüyorum.
Gelecekle ilgili bu durumda nasıl bir umutsuzluk olduğunu biliyorum. Teşkilatların ve teşkilatları çevreleyen esas ülkücü kitlenin, bizimle birlikte çalışan, sahada seçim için yanımızda koşturan, her bir oy için mücadele eden kitlenin bugün nasıl büyük bir kırgınlık ve umutsuzluk içerisinde olduğunu biliyorum ve bunlar büyük bir dönüşüm istiyorlar. Bu bütün Milliyetçi Hareket Partisi camiası içerisinde %95'i aşan bir talep. Yani bugün Devlet Bey'in arkasında %5'lik bir desteğin ötesinde bir destek yoktur.
Bu kadar az.
Evet, bu kadar az.
O zaman MHP'de bütün sorun
Ve şimdi şunu söylüyorlar. Biz ülkücü irade götürür getirir, tamam. Peki bugün bu imzayı vermiş olanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin üst kurul delegeleri. Acaba Uganda'daki bir siyasi partinin üst kurul delegeleri mi? Onlar ülkücü irade değil mi? Eğer ülkücü iradeden korkmuyorsanız deyin ki biz bu kongreyi düzenliyoruz. Burada 4 tane aday var. Bu 4 aday partiye komplo kuruyorlar. Bu 4 aday şu cemaat tarafından destekleniyorlar. Şu ülke tarafından destekleniyorlar. Ülküdaşlarınızın aklına güvenmiyor musunuz? Ülküdaşlarınızın yüreğine güvenmiyor musunuz? Ülküdaşlarınızı ikna edin. Üst kurul delegelerini ikna edin. Benim ve diğer adayların yanlış adamlar olduğumuza dair ikna edin. Hayır, bunu yapmıyorlar. Bunu yapmıyorlar çünkü ülkücü üst kurul delegesinin ne kararı vereceğini biliyorlar.
Evet.
Bak, ne kararı vereceğini biliyorlar.
Ne karar verecek hocam?
Değişim diyecek.